Sevgili izleyenler, Sokağın Sesi'ndesiniz. Sokağın Sesi sizlerin sesi olmaya devam ediyor. Evet, bugünkü durağımız Çukurova ilçesine bağlı Karslılar Mahallesi. Manzarada da gördüğünüz gibi Süleyman Demirel Bulvarı'ndan şöyle kuş bakışı baktığınızda gerçekten Karslılar Mahallesi göle nazır bir mahalle. Yani hep hayallerini kurarız ya, böyle bir sahil kasabasında oturalım diye. Aynen Karslılar Mahallesi de ona benzer bir mahallemiz. Bugün Karslılar Mahallesi'ni çekeceğiz. Muhtarımızla konuşacağız. Programımız başlıyor. Evet sevgili izleyenler, programımız devam ediyor. Programımızın açılışında söylediğimiz gibi Süleyman Demirel Bulvarı'ndan Karslılar Mahallesi'ne baktığımızda hani hepimizin hayalinde vardır ya, bir sahil kasabasında yaşayalım. Öyle bir görüntüsü var. Şu anda da yanımızda Karslılar Mahalle Muhtarı Meltem Hanım var. Bir kadın muhtar elbette ki. Kadın muhtarlarımızı her zaman desteklediğimizi biliyorsunuz. Kadınlar çünkü insanlara daha yaklaşımı farklı oluyor.
Tabii ki.
Ya da mahalleli kadın muhtar olduğu zaman daha anlatıyor kendisini.
Güzel anlatıyor sıkıntılarını, daha rahat.
Evet muhtarım, bu dönem muhtar oldunuz. Hayırlı olsun öncelikle.
Evet, ilk dönemim. Teşekkür ederim.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Neden muhtar oldunuz mahallenize?
Mahallemize neden muhtar oldum? Mahallemiz aslında Adana'nın en güzel cennet dedikleri yerlerden biri. Ama çok geri planda kalmıştı. Bunun için geldim. Yani bundan sonraki aşamalarda daha güzel şeyler yapacağız mahallemizde. Bakıyorum hep bir geri atılmış Karslılar Köyü, Karslılar Köyü, Karslılar Köyü. Artık bundan sonra mahalle oldu zaten. Biliyorsunuz öncesinde de mahalle olmuştu. Ama işte orası işte bilmem çok uzak. Her şey orada, hiçbir şey yok. Ben dedim çocuklarımla oturuyoruz bir gün. Anne dedi, biz dedi buradan taşınalım. Niye oğlum dedim. Bizim burada ne otobüs var, ne gidecek bir yer var. Yani çok böyle köy gibiyiz anne burada dedi. Oğlum dedim yok. Yani elimizden geleni yapacağız. Ondan sonra dedim ki yani niye muhtar olmayayım ben bu mahalleye? Esnaftık zaten, esnaflıktan geldik. Biliyorduk sıkıntılarını da mahallemizin. Sonra düşündük eşimle birlikte ne yapabiliriz, nasıl mahalleyi güzelleştirebiliriz diye. Dedik muhtarlıktan başlayalım. Sağ olsun belediyelerimiz de yardımcı oluyorlar. Birlik zaten bizler köprü görevi görüyoruz belediyelerimizde. Adaylığımda gezdim, tek tek birebir insanlarla görüştük. Sıkıntılarımızı dile getirdiler. Mahallenin sorunlarını anlattılar bana. Ulaşım, halk ekmek, sağlık ocağı, pazar yeri, bunların hiçbiri yok mahallemizde.
Evet.
Yani en güzel yerde hiçbir şey yapamıyorsun.
Evet.
Düşünün yani Adana'nın merkezinde.
Aslında Karslılar Mahallesi'ne baktığımızda özellikle de bir deprem yaşadık bildiğiniz gibi 6 Şubat depremi.
Tabii ki, tabii ki.
Sonrasında bu tip mahalleler daha çok insanlar tercih etti.
Gözde oldu. Evet.
Çünkü Karslılar Mahallesi sadece işte villalardan, müstakil evlerden oluşan bir mahalle.
Hı hı.
Aynı zamanda göle nazır bir mahalle.
Evet.
Gerçekten çok güzel bir mahalle. Ama elbette ki ihtiyaçları var, istekleri var.
Tabii ki, tabii ki.
Bu anlamda da muhtar olarak siz de vatandaşla yetkililer arasında köprü vazifesi görüyorsunuz ve bunları istiyorsunuz. Öncelikle halletmeniz gereken işler nedir ya da hangisini hallettiniz, hangisi kaldı, ne aşamada yapılacak işler?
İlk önce mahalleye temizlik getirdik.
Evet.
<laughs> Olduğu gibi her yer boş araziler çok fazla. Büyükşehir Belediye'miz Zeydan Başkan'a teşekkür ederiz. Bir ay boyunca greyder, kepçe, şu bütün makinalarını seferber ettiler Karslar Mahallesi için. Güzel oldu, temizlendi. Ondan sonra Çukurova Belediye Başkanımıza, Emrah Başkanımıza teşekkür ederim. Bütün ekipler oradan da geldi. Temizlik konusunda gelen kadınlarımız süpürdüler, makinalar girdi, yıkandı. Ya insanlar dedi yani gerçekten değişim olduğunu hissettirdik insanlara.
Ondan sonra ulaşımı getirdim mahallemize. Ulaşım yıllardır mahallemizde bizim belediye otobüsümüz yoktu.
Evet.
Şu an 115 nolu belediye otobüsümüz çalışıyor. Teşekkür ediyoruz başkanımıza, sağ olsun. O daha da etkili oldu mahallede. Çünkü niye? Burada rehabilitasyon merkezleri var. Gelen öğrencilerimiz var. Çalışan günlük temizliğe gelen kadınlarımız var. Bizim kendi zaten mahallemizin içindeki insanlar.
Evet.
Kaç bin kişi yaşıyor mahallede. Onlar için hayatları daha da kolaylaştı. Ya bundan sonraki istediğim halk ekmek önemli. Hani diyorlar zengin mahallesi. Kesinlikle öyle bir şey değil. Yani Karslılar Mahallesi zengin mahallesi değil. Evet, bir taraf çok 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 zengin, üst düzey yöneticilerimizin olduğu bir yer ama bir tarafta gerçekten durumu olmayan, yani ekmek için sabahın 5'inde Güzelyalı'ya, Turgut Özal'a giden insanlarımız var.
Evet.
O yüzden bizim bir an önce halk ekmek olsun, sağlık ocağı olsun yetkililerden istiyoruz. Gelmesi gerekiyor mahallemize. En azından yenilik olduğunu, değişim olduğunu bu şekilde de hissettirmemiz lazım mahalle olarak.
Yani sağlık ocağı derken aile hekimliği yok.
Evet, aile hekimliğimiz yok mahallemizde bizim.
Evet. Nereye gidiyor vatandaşlarımız?
Güzelyalı'ya gidiyoruz.
Evet.
Yani düşünün, buradan oraya kadar yürüdüğünü düşünün.
Yani koca mahalle. Evet.
İnsanların çoğu kişinin arabası yok burada.
Evet.
Durumu iyi olan insanlar tabii ki araçlarıyla gidiyorlar ama olmayan insan ne yapsın? Yaşlılarımız mesela buradan evlerinin yanında herkesin mesela Güzelyalı'da var.
Evet.
Evlerine yakın gidiyorlar. 50 metre, 100 metre, bilemedin 15-20 dakika yürüyorlar ama burada öyle bir şey de yok. Bir saat yürümesi gerekiyor.
Artı baktığımız zaman Karslılar Mahallesi zaten hani yüksek bina değil, müstakil evler olduğu için daha geniş bir alana oturmuş.
Yani. Evet. Evet.
Bu anlamda da yürüyüş mesafesi de uzuyor haliyle.
Tabii ki.
O anlamda da yani orta bir yere bir aile hekimliği gerekiyor o zaman.
Mutlaka. Çok çok istiyoruz. Mahallemiz de çok istiyor. Bunlarla ilgili imzalarımız var bizim. Adaylığımda herkesten imza topladım birebir. Hani diyorlar ya zengin mahallesi. Yani burada elit, en üst düzey yöneticilerin bile imzaları var ellerimde. Onlar bile dediler hani muhtarım tamam ben kullanmayabilirim ama mahallem için istiyorum.
Evet.
Herkesten topladık imzalarımızı. Bekliyorlar sırayla inşallah. Ben inanıyorum hani yetkililerimiz de yapacaklar, yardımcı olacaklar bize. Yavaş yavaş.
Aslında şu avantaj da var sizde. Ekmek büfesi istiyorsunuz çünkü ihtiyacı olan insanlar da var, olmayan insanlar da var diyorsunuz.
Tabii ki. Tabii ki.
Ama mahalleniz artı elit olduğu için yani yüksek düzeyde insanlar da sizin seçmeniniz. Sizin mahallede oturuyorlar, iş adamları var, bürokratlar var, belediye başkanları var.
Tabii ki. Tabii ki iş adamlarımız var. Bürokrat. Başkanlarımız var. Evet.
Yani hepsi sizin mahallede oturuyorlar.
Tabii ki hepsi burada.
Bu bir avantaja döndürülebilir mi acaba?
Tabii ki. Bence inanıyorum döndürüleceğine. <laughs> Yardımcı olacaklardır yani.
Evet.
Birebir görüşmelerimizde, toplantılarımızda zaten dile getiriyoruz. Güzel işler yapacaklar. Mahallemize de ben hizmet vereceklerine inanıyorum. Yaptılar zaten. Ellerinden gelenin daha da fazlasını yapacaklarına inanıyoruz. Hep birlik beraberlik içerisinde ne yaparsak mahallemize.
Evet. Elbette birlik beraberlikle yapılması gerekiyor.
Evet.
Şöyle mahalleye baktığımız zaman nereden nereye kadar sizin sorumluluğunuzda?
Bizim sorumluluğumuzda olan yerler Çukurova Hastanesi var. Devlet Hastanesi'nin çizgimiz orası.
Evet, evet, evet.
Bu tarafta da Gölkenarı Aşıklar Bulvarımız var.
Evet.
Oraya kadar bizim çizgimiz. Zaten Menderes bu tarafı da bize ait.
Evet. Peki şimdi sonuçta mahallenize göle nazır dedik, göl manzaralı.
Tabii ki. Hı hı.
Bunun avantajları da var, dezavantajları da vardır muhtemelen.
Tabii ki.
Akşamları yoğun oluyor, kalabalık oluyor.
Sıkıntı.
Boş arazileriniz çok.
Evet.
İşte insanlar akın akın hafta sonları bu bölgeye geliyorlar.
Tabii ki geliyorlar hepsi.
Akşamları eğlence merkezleri var. İnsanlar akın akın buraya geliyor.
Mutlaka. Hafta sonları özellikle.
Bunlarla ilgili neler söylersiniz? Yani hani burada bu noktada istediğiniz bir şey var mı?
Ya bu noktada istediğim şeyler bekçi olabilir mahallemize. Sağ olsun emniyet müdürümüz de yardımcı oluyor aslında. Bekçilerimiz var ama yeterli gelmiyorlar. Yani bizim insanlarımız biraz daha şöyle hani kısık sesle gitseler, araçlarını hani düzgün kullansalar ya da piknikçilerimiz geldiklerinde çöplerini düzgünce atsalar bunların hiçbiri olmayacak. Güzel bir şekilde göl kenarında pikniklerini yapabilirler ama biraz daha duyarsız oluyorlar. İşte duyarsız olmamak lazım. Bu her yerde böyle. Dediğim gibi başka yani.
Yani elbette ki pikniğe gelen geldiği gibi bırakması gerekiyor normalde ama bizde ne yazık ki öyle olmuyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Çoban Dede türbesi de size ait, sizin alanınız içerisinde.
Evet. Evet, bize ait. Hı hı. Hı hı.
Burası da bir avantaj.
Tabii ki. Orası çok güzel yani. Karslıların biliyorsunuz Çobandede Türbe'ye herkes geliyorlar. Dışarıdan yabancılar bile geliyor. Bu mahallemizde yabancılar da oturuyor zaten. İnsanların gelip gittiği noktaların daha temiz, düzenli olunca bu sefer de diyorlar ya buranın muhtarı kimmiş? Çok teşekkür ediyoruz, sağ olsunlar. Ne kadar güzel mahalle demeye başladı insanlar.
Evet,
Ben 7 ay mı oldu, 6 ay?
evet.
Ondan beridir şu ana kadar bir tek bile kötü bir söz duymadım. İnsanlar çok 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 mutlu yani.
Evet. Yani sonuçta elbette ki yani kadın her el attığı işi başarır diyoruz.
<chuckles> Teşekkürler. Evet.
Peki siz tek tek gezdim dediniz kadın olarak muhtar adaylığımda.
Evet. Evet.
En çok talep anlattıklarınızda mıydı ya da sizi gördüklerinde nasıl karşıladılar?
Evet.
Hani bir kadın muhtar adayı.
Çok, çok mutlu oldu insanlar. Yani kapıda görüyorlar, ya diyorlar hani muhtarımız. Bir de küçüğüz, hani genç olmanın da avantajı var.
Evet, evet.
Herkesin gözleri ışıl ışıldı zaten gelen kişilerin. Gittiğimde de aynı şekilde. Direkt dediler ya muhtarım hani bu, bu, bu sıkıntılarımız var. Halk ekmek, ulaşım, sağlık ocağı, mahallenin en olmazsa olmazı pazar yerlerimiz. Başka bir şey istemiyoruz biz sizden. Zaten biz sizden eminiz yapacağınızdan dediler. Ben de zaten başkanlarımıza iletiyorum. Tek tek gidiyorum.
Evet. Yani aslında baktığın zaman işte pazar yeri, otobüs halletmişsiniz, ekmek büfesi, sağlık ocağı, bunlar önemli ki kadınlarımız için en önemlisi de pazar yeri.
Evet. Evet. Pazar yeri.
Hani sonuçta Programın açılışında dedik ya, Süleyman Demirel Bulvarı'ndan baktığımızda harika manzarası var. Hani dışı beni yakar, içi seni mi yakar derler ya.
Aynen, aynen öyle.
Yani sonuçta insanlar pazara, sağlık ocağına başka mahalleye gidiyorlar.
Tabii ki.
Bu anlamda da pazar yeriyle ilgili bir girişiminiz oldu mu?
Şu ana kadar olmadı pazar yeriyle ilgili. Biraz pazarcılarımızla ilgili sıkıntılarımız varmış daha önceden duyduğum kadarıyla.
Evet.
Yani pazarcılar gelmiyor dediler ama bence başkanımız pazar yerimizi yapsa ben inanıyorum ki pazarcılarımız da gelir ve en kaliteli güzel buradaki malzemeleri de satabilirler yani meyveleri olsun, sebzeleri olsun çok da güzel gider yani.
Evet. Yani tabii elbette.
Çünkü buradan kadınlar yürüyorlar ellerinde pazar araçlarıyla.
Mutlaka.
Daha önceden pazar araçlarımız vardı bizim. Seçimden sonra onlar da gitti.
Evet.
Bu sefer ne yapıyorlar? Yazık güneşin altında ya bazen ben vicdanen rahatsız oluyorum. Ben kendim götürüyorum onları araçla. Pazar yerine bırakıyorum yani.
Evet.
O kadar üzülüyorum buradan görünce onları.
Yani tabii burada sonuçta yaşlarımız var, gençlerimiz var, engellilerimiz var, hamile kadınlarımız var.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Çok, çok fazla.
Bunların hepsi alışveriş yapması gerekiyor. Peki öyle bir pazar yeri olursa yeriniz var mı, pazar yeriniz?
Pazar yerimiz var, görünüyormuş. Yerlerimiz de görünüyor. Baktık daha önceden de. Ama şu anki yeni imar düzenini bilmiyorum. Nasıl oldu, nasıl olacak? Çünkü bizim ikinci ada dediğimiz kısım da şu an halen devam ediyor imar planlaması.
Evet.
Onları da bekliyoruz. Yani şu boş arazilerde dolarsa benim için de iyi olur temizletme açısından.
Evet.
Çünkü çok fazla sıkıntı yaşıyorum. Yılan, börtü, böcek geliyor insanlar orada. Gece hayatı olunca hafta sonu burada boş arazilere gidiyorlar.
Evet.
Affedersiniz orada her türlü uyuşturucu, şu bu vesaire kullanıyorlar.
Evet.
Olmuyor yani mahallemizde. Bir an önce buraların da düzene girmesini istiyoruz artık.
Elbette ki o imarla ilgili problem var.
Hı hı.
Onunla ilgili de zaten çözüm noktasında herhalde Büyükşehir Belediyesi ilgileniyor. Aynı zamanda Çukurova Belediyesi ilgileniyor ama tabii bu bölgede boş araziler olduğu zaman işte her türlü haşere de olabilir.
Evet. Hı hı. Tabii ki.
Bir de işte otlar falan büyüyor orada.
Çok çok fazla yılan avcısı olduk.
O da yani yılan, hadi sineğe sormuyorum bile.
<laughs> Yılan avcısı olduk yani. Arıyorlar komşularım. Ya hani bir çabalıyorum, yapamıyorum ama yılana bir şey yapamıyoruz yani.
Evet.
Arıyorlar işte belediyelerimiz de hani hangi yılana nerede nasıl müdahale edecekler durmaz. Bazen diyorum işte ya diyorum yılan avcısı mı olacağız <laughs> komşularım falan gülüyoruz geçiyoruz artık insanlar ne yapsınlar.
Evet.
Yine de ama bildiriyoruz itfaiye ekiplerimize bildiriyoruz gördüğümüz zaman. Çocuklar da oynuyorlar çocuklar da fazla burada.
Evet. Elbette.
Mesela park alanlarında olsun oraların sürekli ilaçlanması gerekiyor.
Evet, hem ilaçlanması gerekiyor hem de dediğimiz gibi aslında boş arazi olunca o otların Yükselmesi her türlü haşereyi yapabiliyor.
Evet. Tabii ki. Hı hı.
Onun için işte imar düzenlenmesi olsa zaten burada hayatta boş arazi kalmaz.
Kalmaz.
Mümkün, <laughs> mümkün değil.
Zaten var. Herkes almış şu anda zaten. Bekliyorlar. Açılır açılmaz gelecek insanlar.
Evet.
Kaç kişiden günlük ben telefon alıyorum ne zaman ne zaman diye.
Evet.
Bekliyoruz.
Yani zaman zaman ben mahallelere geziyorum, tüm mahallelere.
Hı hı.
Buraya da zannedersem bir 7-8 yıl önce yine gelmiştim, çekim yapmıştım. Bir altyapı sorunu vardı.
Evet.
O sorun çözüldü mü, devam ediyor mu? Altyapı sorunuyla ilgili bir sıkıntınız var mı?
Oluyor. Halen oluyor.
Evet.
Eski mahalle dediğimiz köyün içeri Karslı Mahallesi köydü. Köyün içerisindeki yerlerde var halen altyapı sorunu. İnşallah bu dönem onlar da çözüleceğine inanıyorum. Gideceğiz, başvuracağız yeniden. Nerede nasıl yapılıyor onları da öğreneceğim. Hep tıkanıklık yaşıyoruz o mahallelerde.
Evet.
Yeni yerleşimlerde yok çok şükür. Bizim buralarda da yok ama eski yerlerde dediğim gibi var.
Evet.
Devam ediyor.
Yani o dediğiniz yer herhalde ilk buranın yerleşim kurucu yeri.
Kurucu, evet, yerleşim yeriydi ilk mahallenin ilk zaten burası Kars'tan gelen komşularımız ilk onlar kurmuşlar mahallemizi.
Evet.
Sonra işte Nacarlar, ilk Küpeliler girmiş diye biliyorum tabii tarihçesini.
Evet.
Ondan eski olunca bu sefer bir yere kadar şey yapmışlar yerleri de.
Evet.
Bekliyoruz artık yapacaklar, inanıyoruz.
Yani ismi de sevgili izleyenler, hani Karslılar denildiğinde Karslardan önce ilk kurulduğunda Karslı Mahallesi'ymiş.
Evet. Tabii ki.
Karslılar buraya gelmiş herhalde, yerleşmiş.
Aynen, Kars'tan gelmişler. Kars.
Sonrasında elbette ki mahalle büyüyünce Karslılar Mahallesi olmuş herhalde, değil mi?
Evet, Karslılar Mahallesi olmuş.
Evet.
Gittikçe de yerleşim yerleri çoğalıyor zaten mahallemizde. Çok fazla artış var nüfusumuzda. Pandemi oldu. Pandemide biraz daha kalabalıklaştık. Deprem oldu. Yer kalmadı yani.
Evet.
O kadar çoğaldı mahallemizin nüfusu. Bundan sonra da inanıyorum ki işlemler daha hızlı sürecek. Çünkü eskiden hani az olduğu için gelmiyordu mahallemize hiçbir şey.
Evet.
Ama bundan sonra ben de olduğum için daha fazla şeyler gelecek inanıyorum yani. Koparan muhtarları ellerinden <laughs> geleni yapacak.
Evet. <laughs> Önemli olan istemesini bilmek lazım.
Aynen öyle.
Siz de herhalde söke söke alırım diyorsunuz. Yani bir şekilde <laughs> kopara kopara.
İnşallah koparacağım.
Evet. Elbette ki yani şöyle de söyleyebiliriz aslında mahallenize baktığımız zaman artı işte eğlence yerleri dedik, restoranlar dedik, işte anaokulları dedik.
Evet. Hı hı.
Birçok da ticari anlamda yeriniz var.
Tabii ki. Çok güzel yerlerimiz var.
Bunlar avantaj mı getiriyor size, dezavantaj mı?
Avantaj getiriyor. Niye? Çünkü çalışanlarımız geliyor gidiyor mahallemize. Oralarda çalışan rehabilitasyon merkezleri var, yaşlı bakım evleri var, huzur evlerimiz var.
Anaokulu kreşler çoğunlukla fazla. Yani ne kadar artarsa o kadar iyi bence mahallemiz. Hani diyorlar ya, ya kimse olmasın kafamız rahat olsun, öyle bir şey yok yani. Bizim mahallemizde kalabalıklaşsın ki bizim de gelecek olan yenilikler daha hızlı gelsin istiyorum ben mahallede.
Evet. Aslında şöyle mahallenize baktığımızda, şimdi biz gazeteci olmamız sıfatıyla bize zaman zaman insanlar işte yazar ya da yolda gördüklerinde atıyorum şikayetlerini dile getirirler.
Evet.
Bu mahalleyle ilgili de geceleri işte bazı vatandaşlar rahatsız olduğunu söylüyor. Neden? Şimdi tamam merkezi bir yerde mahalleniz ama akşam karanlığında çok ıssız oluyor.
Evet.
Yani bir Süleyman Demirel'e ya da Kenan Evren'e, Güzelyalı'ya gitmek isteyen bir kadın zorlandığını söylüyor.
Tabii.
Hani karanlık, işte yollar ıssız, işte ayyaşı, uyuşturucusu bir de konum olarak da insanların geldiği yer olunca bunlarla ilgili şikayetler size de gelmiştir ama bununla ilgili ne olabilir, ne çare üretilebilir?
Evet. Geliyor. Ya bunlarla ilgili zaten lambalar falan, elektrik doğru düzgün yoktu. Ben geldim TEDAŞ ekibimizle birlikte yanmayan lamba bırakmadım sayılır mahallede. İnsanların geçiş güzergahı olsun, gitmedikleri yer bile olsun her yer ışıklandırma yapıldı mahallede. Bizim istediğimiz İlçe Emniyet Müdürümüzden inşallah ona da tabii ki daha fazla üstten yetki gelirse bekçi. Buraya iki bekçiyle olmuyor. Ya altlarında motorları olması gerekiyor hızlıca yetişebilmeleri için ya da buraya 4 veya 6 tane bekçi olması gerekiyor.
Yani bekçi sayısının yükseltilmesi gerekiyor.
Tabii artırılması gerekiyor.
Çünkü burası 24 saat cıvıl cıvıl olan bir bölge sayılır aslında.
Tabii ki Karslılar Mahallesi öyle.
Değil mi?
Hafta sonu da hafta içi de aynı yani.
Evet, hafta sonu hafta içi aynı oluyor elbette ki. Peki gençlerle ilgili herhangi bir şey yaptınız mı? Ya da düşündüğünüz var mı? Yani aday olduğunuzda işte gençlerle ilgili, kadınlarla ilgili projeleriniz nelerdir? Ne gibi projeleriniz var diyeyim. Yani hani muhtar olarak elbette ki sizin herhangi bir yaptırım şeyiniz yok ama isteyebilirsiniz.
Evet.
Yani ne bileyim hani kadınlarınızı atıyorum bir otobüs ayarlayıp bir yere götürebilirsiniz gibi gibi yani.
Tabii ki, tabii. Tabii ki. Kadınlarımız için mesela yarın bir gün düşünüyorum. Burası benim emek dinlenme eviydi. İkiye bölündü. Muhtarlığımız oldu. Sağ olsun belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz buradan. 15 günde bir, ayda bir burada toplantı yeri yapacağız. Onlarla birlikte kadınlar, çünkü kimse kimseyi tanımıyordu. Ben geldim, daha da fazla, daha da sıcakkanlı olmaya başladı insanlar. Onlarla ilgili kışa doğru planlarımız var. Yapacağız. Bir Mersin olsun, bir Tarsus hesabı keyif olsun. Onları gezmeye götüreceğim otobüslerimizde. Ondan ayrı geçenlerde bir aşure etkinliği yaptım.
Evet.
Mahallemizde ilk defa bir aşure etkinliği olmuş. Yani 40 yıl mı 50 yıldır mı artık mahalle kaç yıl olduysa ilk defa bir muhtar dediler bir etkinlik yaptı. Gittik. Yani çok çok mutlu oldu insanlar. Bunun gibi farklı farklı etkinlikler yapmak istiyorum mahallemize. Çocuklar için olsun, Hepimiz birer engelli sayılırız, adayıyız.
Adayız yani.
Onlar için mesela arada bir etkinlik yapacağım. Çünkü burada rehabilitasyon merkezlerimiz çok.
Evet.
Engelli çocukları olan ailelerimiz de çok fazla. Onlar için de düşünüyorum etkinliğimiz. Okullarımız var burada. Çocuklarımız benden çok şeyler bekliyorlar. Gençlerimiz diyor halı saha istiyorlar mesela. Halı saha da yapılabilir burada. Çok güzel arazilerimiz var, arsalarımız var.
Evet.
İsteseler çok çok güzel şeyler yapılabilir mahallemizde yani. Yapacağız.
Yani dediğimiz gibi elit bir mahalle, Adana'nın aslında örnek mahallesi de olabilir sonucunda.
Hı hı. Tabii ki. Evet.
O da farklı aktivitelerin oluşturulacağı bir konuma gelmesi gerekiyor.
Olur. Evet.
Yani daha önce ben yine köşe yazılarımda yazmıştım. İşte Karslar Mahallesi mesela hani göl olduğu için bir teleferik mesela <laughs> olabilir buraya belediyeden.
Evet. Çok da güzel yapılabilir.
Yani o evet, evet yapılabilir.
Karşıdan karşıya.
Yani bunu da tabii belediye başkanlarımız yapacak.
Hı hı.
Ama tabii daha fazla olmadı muhtarlık başlayalı.
Evet. Tabii ki. Tabii ki yeniyiz. Evet.
Yine elinizden geleni yapmışsınız ama ileriki dönemde yine inşallah Karslar Mahallesi'nde çekim yaparız. Hani bu söylediklerinizi yapabilecek misiniz, yapamayacak mısınız?
İnşallah. Evet.
Bu kayıtlar bizde duruyor zaten.
Ben inanıyorum.
<laughs>
Yapıldıktan sonra inşallah yine bu çekimi yapacağız biz birlikte. Çok da güzel olacak. Ya başkanlarımıza da teşekkür ediyoruz şimdiden. Onlar da inanıyoruz yapacaklarına.
Evet.
Güzel işler yapacağız hep beraber.
Evet. Peki hemen yine sonlara geliyoruz ama şimdi Çukurova ilçesine bağlı mahalleniz.
Hı hı. Evet.
Çukurova Belediye Başkanı da Emrah Kozay aldı bu dönem.
Evet.
Bu dönem o da sizinle birlikte göreve başladı.
Tabii ki.
Öncelikle Çukurova Belediye Başkanı'ndan beklentileriniz nelerdir dersem ya da işte onun size, sizin ona nasıl beklentileriniz var?
Ya bizler köprü görevi görüyoruz zaten muhtarlarımız belediyemizde.
Evet. Yani güveniyor musunuz, inanıyor musunuz?
Tabii ki, tabii ki başkanımıza inanarak zaten yola çıktık hep birlikte. Başkanımız genç, dinamik. Yani bir anda her şey olsun istemiyor. Yavaş yavaş, sırayla, tek tek, yani düşünerek, önemseyerek gidiyor başkanımız, ilerliyor. Ben inanıyorum ki bu 5 yıl içerisinde Çukurova bölgemize, mahallemize de çok güzel şeyler yapacağına inanıyoruz Emrah Başkanımıza. Şimdiden zaten teşekkür ediyorum kendisine yapacaklarından dolayı.
Evet.
Hep birlikte.
Peki Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Zeydan Karalar'ın da ikinci dönemi.
Evet.
O da yani Adana'nın tüm hizmetlerine bakıyor.
Tabii.
Zaten otobüsü kapmışsınız. <laughs> Evet, inşallah diğerlerini de kaparsınız.
Evet. Yapacaktır. Ben başkanımıza inanıyorum.
Evet.
Yani Zeydan başkanımız zaten benim seçmenim kendisi mahallemde. Aynı mahallede oturuyoruz. Teşekkür ediyoruz. Ulaşımı gönderdi bize hemen. Bir şeyle bir nefeste gönderdi soluklanmadan. Ben geçen başkanımızla da görüştüm. Zaten başkanım artık hani mahallemize gerçekten hissettirelim dedim geldiğimizi. Çünkü niye? Mahallede eksiklerimiz çok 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 fazla. Yollar sıkıntılı. Dediğim gibi halk ekmek istedik. Ulaşım yoktu, ulaşım geldi. Yani sırayla Zeydan Başkanımızın onların da yapacağına inanıyorum, yani tek tek göndereceğine. Bakalım yolumuz var biraz biliyorsunuz, protokol yolumuz, orayı yaptıracaklar.
Evet.
İnşallah 1-2 hafta içerisinde o gün görüştük başkanımızla, dediler mutlaka yapılacak o yol. Yollar zaten bu imar düzeninden dolayı girilmiyordu. Mesela ikinci ada dediğimiz kısmın da aynı şekilde kaldırımları yok. O yüzden imarın hani bir an önce açılsa buraları, bizler de ona göre düzene girdiririz mahalleyi, insanları. Ve sağ olsun başkanlarımıza teşekkür ediyoruz hepsine.
Evet. Peki, biz de teşekkür ederiz. Gerçekten Karslar Mahallesi Adana'nın en güzel mahallesi diyebiliriz.
Gerçekten.
Son olarak neler söylersiniz peki?
Son olarak ne söyleyeyim ben? Teşekkür ediyoruz sizin için Murat Bey. Geldiniz böyle birlikte güzel bir çekim yapıyoruz. İnşallah bu dileklerimiz, isteklerimizi de başkanlarımız görür, duyar. Bir an önce gelir mahallemize. Mahallemiz gelirse, mutlu olursa insanlarımız, tabii ki bu bana da yansıyacak, benden belediyelerimize de yansıyacak. Köprü olduğumuz için herkes birbiriyle köprü aslında. Yani bekliyoruz dört gözle gelecek olan imkanları.
İnşallah diyelim.
<laughs> Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum.
Evet sevgili izleyenler, programımızın sonuna geldik. Bugün Karslılar Mahallesi'ndeydik. Bu güzel manzaralı mahallede idik. Elbette ki muhtarımızla konuştuk. O güzelliklerin içerisinde beklentiler de var. İnşallah yetkililerimiz o beklentileri de bir an önce çözer ve mahalleli daha da rahat eder diliyoruz. Ve başka bir programda, başka bir mahallede görüşmek üzere. Hoşça kalın.